Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu sayı kümeleri olacak. Biliyorsunuz 2024-2025 eğitim öğretim yılı itibariyle arkadaşlar yeni müfredatımız yayınlandı. Matematik 9. sınıf konu anlatımları yapıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar, linkini. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm konu anlatımlarını bu listede sırasıyla bulabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar göstermiş olduğumuz kitapta bulunan tüm soruları çözüyorum. Onun için ayrı bir oynatma listem var. Buraya yine linkini koyarım. Ayrıca arkadaşlar <clears throat> örnek ölçme araçları yayınladı biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı. Onların çözümleri de ayrı bir oynatma listesi. Burada görebilirsiniz. Şimdiki konumuz sayı kümeleri. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de onların bakış açısıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar kitabımızda sayı kümeleri biraz hızlı geçilmiş. Yani üstü kapalı, böyle üstü yüzeysel geçilmiş gibi. Ben biraz daha detayına girerek, yani çok da detayda boğmadan sizi bu sayı kümelerini anlatacağım. Şimdi bir önceki videomuzda kümeler konusunu konuştuk. Sayı kümeleri dediğimizde de ne tür kümeler yazabileceğimize dair bir takım şeyler konuşmuştuk. Örnek sorulara da mutlaka bakın. Arkadaşlar bizim genel olarak gerçek sayılar kümemiz var. Doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar ve irrasyonel sayılar kümelerimiz var. Peki bunlar ne ola ki? Arkadaşlar şimdi normalde dedim kitapta yüzeysel geçilmiş. Çok da haksız değiller aslında. Neden? Çünkü biz ilk öğretimden bu yana, ilkokul, ortaokul boyunca biz bu bütün sayıları gördük aslında. Nasıl gördük? Bakın şöyle ben size bir nostalji yapayım arkadaşlar. Gerilere doğru bir götüreyim. Düşünelim, ilkokulda doğal sayılarla işlemler yaptık. Önce şununla başlıyorum. Arkadaşlar bir masayı düşün. Kendi masanı düşün. Masanın üzerinde elmalar olsun. Bir tane elma olabilir, iki tane olabilir, üç tane olabilir. Hiç de olmayabilir. Yani sevgili arkadaşlar 0 tane olabilir. Bir tane, iki tane, üç tane sonsuza kadar olabilir değil mi? Hani masamızın aldığı yere göre. İşte arkadaşlar doğada bizim böyle karşılaşabileceğimiz doğal olarak sayılar bunlardır. Hiç olmayabilir. Bir tane, iki tane, üç tane. İşte bunları arkadaşlar biz doğal sayılar kümesi diyoruz. Doğal sayılar kümesi en küçük sıfırdan başlar, artı sonsuza kadar gider arkadaşlar. Sonsuz tane vardır. Tırnakla kapattım ben burayı küme işaretiyle ama sonsuzu hapsedemezsin değil mi? Sonsuz sayı. İşte bunları arkadaşlar biz doğal sayılar diyoruz ki gayet doğal bir durum değil mi? Neden N harfi? Çünkü N arkadaşlar İngilizce naturalden geliyor. Natural, doğal demek. Anlaştık, güzel.
Sonra arkadaşlar şimdi biz matematikte hatta sıfır bile olmadan bir sürü işlemler yaptı insanoğlu. 1200 yıllardan sonra sıfıra kavuştu. Şimdi matematikte bunları yapıyoruz ama bizim bazen negatif sayılara da, eksi sayılara da ihtiyaç duyuyoruz değil mi? Nasıl duyuyoruz? Mesela bir AVM'ye girdik. 0. kattan girdik. 1. kata, 2. kata, 3. kata çıkıyoruz. Ama bir de ne gördük arkadaşlar? Eksi 1, eksi 2. katlar. Hatta mesela yazın her şey çok doğaldı. Sıcaklıkları gördük. Negatif sayılara sıfırın altına indi mesela. Eksi 4 dereceler, eksi 5 dereceler. Ha, bizim arkadaşlar negatif sayılara da ihtiyacımız oldu. İşte bunlar da arkadaşlar negatif sayıları da göz önünde bulundursak eksi 2, eksi 1, işte 0, 1, 2 doğal sayılar da dahil. Doğal sayılar dahil sevgili arkadaşlar negatif tam sayıların da, bak şurası pozitif tam sayılar, şurası negatif tam sayılar ve ayrıca sıfırımız var. İşte arkadaşlar bütün bu gördüğümüz sayıları da biz tam sayılar dedik. Çünkü neden? Eksi 1, eksi 2, eksi 3 olduğunda da hala bizim sayımız tam. Bak neden tam deme ihtiyacı duyuyoruz? Çünkü birazdan rasyonellerle tanışacağız. Arkadaşlar doğal sayılar dedim, tam sayılar dedim ve tam sayıların doğal sayıları da kapsadığını gördüm. Hatta bir önceki konumuzda kapsama işareti vardı ya arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyebilirim değil mi? Doğal sayılar kümesi tam sayılar kümesinin alt kümesidir. Yani tam sayılar doğal sayıları kapsar diyebilirim. Cepte mi? Cepte. Harika. Sonra sevgili arkadaşlar bizim rasyonel sayılara da ihtiyacımız oldu. Bak gel bu tam sayıları ve doğal sayıları sayı doğrusunda bir gösterelim. 0 dedik. Sayı doğrusunu temsil olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi 1, 2 eşit aralıklarda olmasına dikkat et. Burada pozitifleri gördüm. Sola doğru da yine aynı uzaklıklarla eksi 1, eksi 2, eksi 3'leri yazdım. Arkadaşlar benim burada bak şu işaretlediğim, gördüğüm bütün sayılar tam. Değil mi? Tam sayı. 3 tane elma var. Hiç yarım marım yok. Güzel. Ama sevgili arkadaşlar bak şimdi ağzımızla söyledik. 3 tane bu sefer lahmacun diyelim arkadaşlar. Lahmacundan gidelim. Elmanın yarımı biraz kötü olur. Biz gittik, iştahımız açık. 3 tane yedik. Hala yemek istedik. Dördüncüyü yiyemedik ama 3,5 tane yedik. İşte o zaman ne diyoruz arkadaşlar? 3,5 demek durumundayız. 3,5 ya da 2,5 ya da 3,7. Bazı şeylerin fiyatları olabilir, değil mi? Göstereceğimiz sayılar. Velhasılı kelam sevgili arkadaşlar, şuraya bir bakınız. Bu 3 ile 4 tam sayılar. Şunlar da tam sayı. Şunları hemen şöyle yapayım. Arkadaşlar 3 ile 4 arasında hiç sayı yok mu? Var işte. Bak 3.7, 3.6. Kaç tane sayı var arkadaşlar 3 ile 4 arasında? Bazen arkadaşlar 10 tane diyor işte 3. Ama arkadaşlar 3,625, Virgül 600, 6172 bunlar da 3 ile 4 arasında değil mi? Ha, arkadaşlar işte burada da sonsuz adet sayımız var. Ve sevgili arkadaşlar ben bu sayıları mesela 3,5'u 7 bölü 2 diye yazabilirim değil mi? 7 bölü 2 nedir? 3,5'tur. Mesela 3.7'yi nasıl yazarım? 37 bölü 10 diye yazarım. İşte sevgili arkadaşlar benim böyle kesirli olarak, rasyonel olarak, rational olarak, orantılı olarak yazabildiğim sayılara da biz rasyonel sayılar diyoruz. O zaman gel yazalım. Q'lar da arkadaşlar işte eksi 17 bölü 2, eksi 5 bölü 3, 0, 9 bölü 3. Bak dikkat edersen 9 bölü 3 kim sevgili arkadaşlar? 3. Yani ben 3'ü de rasyonel olarak yazabiliyorum. Bunu böyle söylememin sebebi de sevgili arkadaşlar, rasyonel sayıların kümesinin içine tam sayılar da girer, doğal sayılar da. Eksi 40 bölü 2 mesela. Eksi 20'dir değil mi bu? Bak tam sayıdır ama ben tam sayıyı da iki sayının bölümü şeklinde yazabiliyorum. Ha, o zaman arkadaşlar rasyonel sayılar bu arkadaşları da kapsar. Peki şimdi irrasyonele geldik. Bu arada şu Z tam sayılar rasyonel. Rasyonel lafı da arkadaşlar ratio'dan geliyor. Rational yani oranlanabilir anlamını düşünebiliriz yani. Peki bizim böyle A bölü B şeklinde bütün sayıları yazabiliyor muyuz? Yazamıyoruz. Yazamadığımız sayılara da irrasyonel diyoruz. İşte bu irrasyonel sayılar içerisinde de arkadaşlar dünyanın en meşhur sayısı pi var. Kök 2 var. Kök 7 var. Fi sayısı var. Altın oran. Ondan sonra E sayısı var. Arkadaşlar bunları A bölü B şeklinde yazamıyoruz. Bak ne demek istiyorum, neyi kastediyorum? Biz pi'yi ortaokulda yaklaşık 3 alın diyorlardı. Aslında bu 3 mü? Değil. Sonra dedi ki ya pi sayısı aslında yaklaşık 3,14. Peki 3,14 doğru mu? O da doğru değil. Yani doğru değil derken yaklaşık hesap alabilirsin. Ama karşılığı bu değil. Eğer bu arkadaş 3,14 olaydı ben pi sayısını 314 bölü 100 şeklinde yazabilirdim. Ama yazamıyorum. Neden arkadaşlar? Siz de bilirsiniz. Bilgisayarlar hala hesaplamaya çalışıyor. Bu arkadaş virgülden sonra sonsuza kadar gidiyor. Yani yazamıyorum. İşte A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara da arkadaşlar biz irrasyonel sayılar diyoruz. Anlaştık? Anlaştık. Şimdi bak bayağı güzel toparladık. Sevgili arkadaşlar, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar. Bu tümleyen de aynı zamanda hatırla değil mi tümleyen? İşte bunların hepsine de birden sevgili arkadaşlar biz ne diyoruz? Gerçek sayılar diyoruz. Gerçek sayılar kümesi diyoruz. Burada bahsedelim.
Bu İngilizcesi de arkadaşlar reel sayılar. Şimdi reel sayı lafı kitabımızda çok söz edilmemiş. Eskiden böyle deniyordu. Bazen abidik gubidik gerçel de deniyordu. Onu iyi ki terk etmişler. Adı gerçek adıyla gerçek sayılardır. Türkçe, öz Türkçesi budur arkadaşlar. Gerçek olmayan sayılar var mı? Evet var. Onu da ilerleyen müfredatlarda göreceğiz. Şimdi biz bunlara bir hakim olalım. Arkadaşlar biri sana A bir sayı dediğinde hemen anlıyoruz bu gerçek sayı. A bir sayı dediğinde o sayı doğal da olabilir, tam da olabilir, rasyonel de olabilir, irrasyonel de olabilir. Şimdi gelin bunları arkadaşlar şöyle şematik olarak bir görmeye çalışalım. Bir de neydi sevgili arkadaşlar? Bütün bu kümeleri kapsayan şeylere de evrensel küme diyorduk. Bakın temsilen şöyle bir evrensel kümemiz olsun. Normal şartlarda bak bu gösterim biraz tehlikeli bir gösterim. Neden? Çünkü ben hapsediyorum. Sonsuz tane şeyi hapsedebilir misin? Hayır, edemezsin. Diyelim ki arkadaşlar burası gerçek sayılar kümesi olsun. İşte bizim evrensel kümemiz olsun bu. Tamam mı? Güzel. İşte arkadaşlar bunun içerisinde bak burası şu gördüğümüz yerler rasyonel sayılar kümesi. Şurası da irrasyonel. Rasyonel olmayan demek değil mi? Rasyonel, irrasyonel. Peki rasyonel sayıların altında başka küme var mı? Şuraya da irrasyonel dedik. Olmaz mı öğretmenim? Neler vardı arkadaşlar? Hop, tam sayılar vardı. Tam sayılar. Peki tam sayılar da kimi kapsıyordu sevgili arkadaşlar? Evet, onlar da, onu da başka bir kalemle yapalım. Gel bakalım buraya. Kalem beğeniyorum bu arada. Tamam, bununla yapalım. Doğal sayılar. Bak sen böyle minik minik yazdığıma bakma. Bunlardan tonlarca var değil mi? Hapsedemiyoruz. Ama genel olarak baktığımızda sıfır nerede? Burada. Mesela 421 örnek yazıyorum. Burada sonsuz tane sayı var. Bak bu doğal sayı arkadaşlar. Aynı zamanda bir tam sayı mı? Evet. Tam sayılar kümesini aldı. Peki bunlar rasyonel sayı mı? Evet. Bak rasyonel kümesinin içinde irrasyonel mi? Değil. Bak buraya taştı. Peki eksi 4, eksi 75, eksi 21. Bak bunlar da artık tam sayı. Doğal mı? Değil. Bak doğalın dışında ama tam sayı. Burada da yine sonsuz tane sayımız var. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi buçuklu sayılar nereye düşecek? İşte buraya düşecek. Mesela eksi 21 bölü 2.
Artı 21 bölü 2 tamam. Artı 2.7. Bu kesirli gösterim. Bu arkadaş da ondalıklı gösterim. Bak bunlar tam mı? Değil. O yüzden şu yeşilin dışında rasyonel mi? Evet, rasyonel bir sayı. Anlaştık. Güzel. Peki işte bu kümeye de kimleri yazıyorum? Kök 2'yi yazıyorum. Pi sayısını yazıyorum. Ondan sonra kök 7. Öğretmenim sol taraf sağdan daha geniş değil mi? Niye aynı çizdin? Arkadaşlar bu bir gösterim. Normalde burada da sonsuz tane var. Burada da sonsuz tane var. Şimdi şöyle bir mantıklı düşününce sanki bunlar daha büyük bir kümeymiş gibi ama sonsuzu kıyaslayamazsın. Sonsuz mu büyük, sonsuz mu büyük gibi bir çelişkiye düşersin. O yüzden bunlar işte dediğim gibi bir illüstrasyon gösterim arkadaşlar. Dediğimiz gibi böyle hapsedemezsin de. Ama kabaca baktığımızda bak bütün burası evrensel küme. Burada gördüğüm bütün sayılar gerçek sayı, gerçek. Burada gördüğüm köklü sayılar, pi sayıları gibi, e sayısı gibi, fi sayısı gibi sayılar da arkadaşlar irrasyonel. Bunlar da rasyonel. Yani benim size naçizane tavsiyem arkadaşlar, kabaca kafamızda şekillendirdiğimizde bunları böyle bilelim. Sayılar, sayı kümeleriyle ilgili benim sizlere kabaca söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Ayrıca temel kavramlar, TYT için temel kavramlar çektim. Orada daha detay anlatıyorum. Orada da bakmak isteyen arkadaşlarım bakabilir. 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyleri söyledim zaten. Şimdi tekrar hatırlatayım. Buraya oynatma listesinin linkini koydum. Tüm konu anlatımları aynı oynatma listesinin içinde. Örnek sorular yine ayrıca bir oynatma listesi. Kitaba ait çözümler arkadaşlar. Kitabın sorularının çözümleri sayfa sayfa yine ayrı oynatma listesi. Yine Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından yayınlanmış olan arkadaşlar kaynakların da ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda bulunacak. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.